Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la size bugün açık hava basıncını yani gaz basıncını anlatacağız.
Hocam gazlarda ben çok iyiyim biliyorsunuz. Hem gaza geliyorum hem de gaz veriyorum.
Ya Tonguç yine başladın saçma sapan bir espriyle. Neyse başlayalım. Bak Tonguç, açık hava basıncını bulan adamın adı ne sence?
Ee, Samuel Amram.
Bak burada evladım ne alakası var? Bak burada görebiliyor musun? Hangi bayrak bu?
İtalya bayrağı hocam.
Harikasın. İtalyan bir adam. İtalyan bu adamın adı Torricelli.
Vay, golcü bu adam galiba.
Torricelli futbolcu değil evladım. Torricelli bir aslında İtalya'nın sahil kasabasında yaşayan bir tane amca.
Ha.
Bu karısıyla tek başlarına yaşarken tekneleri falan da var görüyorsun.
Ha. Vay, zenginler hocam.
Tam deniz kenarında yaşıyorlar ve hava sıfır derecede çok soğuk, buz gibi, kar falan yağıyor, tamam mı? Bu da e, karısıyla artık sorunları var tabii, yaşı ilerlemiş ve karısıyla artık karısından kurtulmak istiyor.
Aynen. Mantıklı.
O yüzden ne mantıklı evladım.
Hayır şey, hava soğuk ya, o mantıklı hocam.
Heh, sonra bir tane kabın içinde böyle koskocaman bir civa var Tonguç.
Ha.
Bu civayı kullanarak karısının yemeğine katarak civayı karısından kurtulmak.
<laughs> Hocam bildiğiniz katil bu adam o zaman.
Çünkü civa e, hayır katil olmaya çalışıyor ama çok değişik bir şey olacak bak şimdi. Ne yapacak? Karısını öldürecek, kurtulacak, kendi başına tekneyle açılacak denize. Ama bunu yaparken civa kullanacak.
Hmm.
Yemeğine kattığı zaman civa zehirli olduğu için öldürecek kadını. Civayı kullanmak için bir tane büyük kabın içine şöyle ufak bir boruyla, ufak bir boruyla alayım yemeğe katayım diyor.
Evet.
Ama boruyu yanlışlıkla düşürüyor Tonguç.
Hayda.
Tonguç yanlışlıkla düşürünce inanılmaz dünyada çığır açan bir buluşa e, sebep oluyor.
İnanmıyorum.
Efsane düşünce bir de bakıyor boruda yükseliyor civa.
Allah Allah.
Yahu civa çok ağır. Civa yetmiş altı santimetre yükseliyor Tonguç. Çok efsane bir buluş. Tesadüfen bulunmuş bir aslında buluş açık hava basıncı.
Bir katil bir şey buluyor yani hocam resmen.
Aynen hiçbir şey yokken yetmiş altı santimetre ne demek biliyor musun? İnanılmaz yüksek Tonguç. Yani bir metreye yakın neredeyse yükseliyor civa. Ve bu yetmiş altı santimetre de nereden çıkıyor diye araştırmış ve demiş ki ya buradan hava bastırıyor ya Tonguç.
Anladım hocam. Evet hocam.
Buradan hava dışarıdan bastırıyor. E buradan da fırlıyor civa.
Evet hocam.
Ama o kadar kuvvetli bastırıyor ki yetmiş altı santimetre çıkabiliyor. Civa çok ağır normalde Tonguç.
Ha.
Eline aldığın zaman buraya koysan böyle ağırlığını hissedersin. Ve bunu yetmiş altı santimetre çıkaran şey çok ağır. Ona da demiş ki ben buna da P sıfır diyeyim demiş. Yani açık hava basıncına.
Hmm.
Açık hava basıncını da P sıfır yani atmosfer basıncına yetmiş altı santimetre civayı çıkardı ya.
Evet hocam.
Civanın bilimdeki birimi H G canım.
Hacı.
O yüzden aynen hacı gibi yetmiş altı santimetre hacı demiş buna.
Bunu da hani bazen demişler ki santimetreyi milimetreye çevirelim. yedi yüz altmış milimetre hacı olsun demişler.
Anladım hocam.
Ama bu kadar yani e, saçma sapan şeyler yapmayın demişler.
İşsizlik hocam resmen.
E işte ya ben bunu böyle kısa yoldan bir A T M yapalım demişler.
Bayağı da kısaltmış, Allah razı olsun yani.
Aynen, bir A T M ne kadar basit. Anında hemen anlayabiliyorsun. Ama demişler ki ulan Torricelli bu kadar şey buldun. Hani katilsin matilsin ama yine de bunu bulduğun için sana da bir kıyak yapalım demişler. yedi yüz altmış Tor da olabilir demişler. Yani Torricelli'nin ilk iki harfi.
Vay. Aynen.
Anladık mı? Dolayısıyla ilk üç harfi neyse işte. yedi yüz altmış, neyse buradan yola çıkarak şunu öğreniyoruz Tonguç.
Evet hocam.
Santimetre civa, milimetre civa, A T M ve tor basınç birimi, açık hava basıncı ve sıfır derece sıcaklık, bak bu çok önemli.
Evet hocam. Hı hı.
Ve deniz seviyesinde değil mi Tonguç?
Evet hocam. Evleri deniz kenarındaydı.
Evet, deniz seviyesinde ve aynı zamanda civa ile yapılan bu deneyin sonucunda ne çıkmış? yetmiş altı santimetre çıkmış.
Anladım hocam.
Bu açık hava basıncını ortaya çıkartıyor.
Peki sonra devam etmişler mi hocam ilişkilerini yoksa adam kurtulabilmiş mi?
Hiç, tabii canım, onsa bilim, bilim adamı olmuş bu adam. Ondan sonra tabii popüler olduktan sonra zaten karısıyla ayrılmışlar ne yazık ki. Ama neyse ilişkilerini, açık hava basıncıyla yükseklik arasındaki ilişkiye bakalım.
Neyse, kötü, mutsuz son bitmiş hocam, neyse.
Tonguç, sen dünya buysa eğer sen de buradasın, bir de dağın tepesindesin diyelim.
Efendim hocam. Evet hocam.
Hangisinde senin üstündeki hava daha fazla olur? Bak bu hava katmanı. Buna ne diyoruz aslında?
Ha, atmosfer.
Atmosfer diyoruz. Harika. Şimdi buradaki hava mı daha fazla senin üstündeki, buradaki hava mı daha fazla senin üstündeki?
Ee, şeyde alt aşağıdakinde hocam.
Aşağıdakinde daha fazla. Dolayısıyla bu tanecikler senin üzerinde, havanın da bir ağırlığı var Tonguç, unutma.
Evet hocam.
Havanın da ağırlığı hangisinde daha fazla sana etki eder sence?
Alçak kesimde olan da.
Alçakta daha fazla etki eder. Dolayısıyla alt tarafta civa seviyesi Tonguç daha fazla yükselir diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hocam.
Heh, o zaman diyorum ki şunu alalım hemen. Ee, alt tarafta bak civa seviyesi daha da fazla yükselir Tonguç.
Buyurun hocam. Evet hocam.
Ama yukarılarda daha az yükselir Tonguç.
He.
Ortalarda ise orta yükselir Tonguç. Yani ben mesela buradakine yetmiş altı diyordum ya.
Anladım hocam. Evet hocam.
Bu yetmiş olur, bu da yetmiş iki olur gibi bir şey.
Anladım hocam.
Anlaştık mı? O zaman yükseklik arttıkça açık hava basıncı azalıyor. Ters orantı var. Burayı anladık mı Tonguç'cum?
Anladım hocam.
Bu çok önemli. Bak bu acayip önemli. Peki açık hava basıncı sıcaklığa bakınca Tonguç terliyorsun, görüyorsun deli gibi.
Evet hocam, çok sıcak.
Evladım sen normalde terler misin güneşin altında?
Tabii ki hocam, terliyorum ben. O yüzden hep klimalı ortamları tercih ediyorum.
Atlet giyiyor musun evladım altına?
Atlet giyiyorum hocam. Çünkü te- üşümeyeyim diye.
Aferin.
Giymesem kötü olur ama. Ama kızlar da sevmiyorlar hocam ya.
Kolsuz mu?
Kızlar da.
Ha, tabii atlet giyilmez. Artistlik yapamazsın atlet giyip de yani.
Ama hocam hasta mı olayım, artistik mi yapayım karar veremiyorum.
Canım kısa kollu giy bakalım ne olacak, belki gözükmez dışarıdan.
Ha, olabilir. Mantıklı hocam. Sağ ol.
Şimdi bak sıcaktan terliyorsun, çok sıcak hava ve burada civanın yükselişine baktığımız zaman civa eğer hava çok sıcaksa daha az yükseliyor Tonguç.
Evet hocam.
Neden biliyor musun? Çünkü hava sıcak olunca Hava tanecikleri yukarı yönde hareket ediyor. Ya yukarı yönde hareket ederse aşağı doğru bastıran basınç da azalmaz mı?
Evet hocam, hazırım.
Hava tanecikleri yukarı doğru, ısınan hava genleşir, yukarı çıkar. Talha Hoca'yı dinlersen anlarsın.
Ha.
Bu ısınan hava yukarı çıktığı için ne yapıyor? Hava basıncı azalıyor. Dolayısıyla burada mesela bu kadar çıktıysa soğukta ise hava basıncı daha fazla olur Tonguç.
Anladım hocam.
Yani sen üzerine eşofmanlarını giymişsin, bak tanecik şeylerini yapmışsın. Bak burada mesela yetmiş altı santimetre oluyorsa burada yetmiş iki santimetre falan olur Tonguç.
Anladım hocam. yetmiş altı, yetmiş altı tor, yetmiş iki tor.
Anlaştık mı? O yedi yüz altmış yedi yüz yirmi. Onu karıştırma.
Pardon hocam, patladım ya.
Şimdi açık hava basıncı sıvı cinsine baktığımız zaman bakıyorsun Tonguç Akademi'nin binası burada hemen görüyorsun.
Vay, gazino gibi olmuş hocam, etraf ışıklı falan.
Evet.
Eğlenceli, gençler kopuyorlar.
Aynen, Las Vegas gibi oldu.
Aynen hocam.
Ee, şimdi civayı koyduğumuz zaman kaç santimetre çıkıyordu Tonguç?
yetmiş altı.
Bravo. yetmiş altı santimetre çıkıyordu. Bunun yerine ben civa yerine su kullansam, hani burada civa kullanıyordum ya.
Evet hocam.
Su kullansam ne olur sence Tonguç?
Güzel değişiklik olur.
Değişik <laughs> vallahi. Su kullanmışlar ve şunu görmüşler. Aa, yetmiş altı santimetrelik boru bulabiliyoruz ama su kullandığımız zaman yaklaşık on buçuk metre çıkıyor. Bak santimetre değil.
Yuh. Yuh.
Bak bu santimetreydi. Bu on buçuk metre yani kaç çıkıyor?
Neredeyse on beş katı yani.
bin elli santimetre.
Anladım hocam.
Yani neredeyse bir bina boyunda. O yüzden böyle çizdim. Böyle bir tane boru bulabilir misin Tonguç?
He.
Dedi. Kimyacılar böyle bir boru bulabilirler mi?
Bulam bulamazlar.
Bulamazlar. Dolayısıyla suyla yapmıyorlar bu deneyi. Yani civayı çok ağır bir metali bu kadar kaldıran şey suyu hayli hayli ittirir ya, ittirir ya, uzaya kadar çıkartır.
Anladım hocam.
Anlaştık mı?
Anladım hocam. Çok güzel anlatıyorsunuz.
O zaman sıvı cinsine de bağlıymış Tonguç. Bunu unutma.
Evet hocam.
Peki Tonguç'cum, ölçen alete ne diyoruz? Barometre diyoruz Tonguç.
Boru gibi bir şey hocam. Barometre çok garip bir isim.
Çünkü açık hava basıncının basıncın birimlerinden bir tanesi de aslında bar Tonguç.
He.
E, dolayısıyla bar dediğimiz zımbırtıyı da basınç, hani santimetre H G kullanıyorduk ya veya M M H G kullanıyorduk ya veya işte tor kullanıyorduk.
Evet hocam. Evet hocam.
Hatta en önemlisi neydi? A T M kullanıyorduk.
Evet hocam.
Çünkü atmosfer basıncıydı Tonguç.
He.
Yani açık hava basıncı aslında, açık hava basıncı birimi aslında atmosfer demek. Atmosfer basıncı demek. Bunu unutma Tonguç.
Anladım hocam.
Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Peki bastırınca bak bu yukarı doğru çıkıyor, tamam mı?
Evet hocam.
Ne kadar çıktı? yetmiş altı santimetre çıktı. Ha diyorsun ki o zaman bu civa şurayla şurası arasındaki farka bakıyorsun Tonguç. Şurayla şurası arasındaki fark. Mesela burası e, yetmiş olduysa açık hava basıncı ne diyeceksin? Mesela burası için yetmiş santimetre H G diyeceksin. Tamam mı Tonguç'um?
Anladım hocam. Anladım hocam.
Barometre ismini çok sevdim hocam.
Baron gibi değil mi?
Aynen, böyle karizmatik bir aletmiş ismi.
Evet. Açık hava basıncını ölçen alete barometre diyoruz. Gaz basıncını ölçen alete manometre diyoruz. Onu göreceğiz sonraki dersimizde.
O, o iyi değilmiş, evet.
Şimdi <laughs> o iyi değil. Kabın şekline hiç bağlı değil Tonguç. Bak görebiliyor musun? Farklı farklı yamuk yumuk kaplar koydum.
Evet hocam.
Eşek kadar kap olsa da ne kadar geniş olsa da aynı yükseklikte çıkartıyor Tonguç. Mesela burası H kadar çıkardıysa burası da H kadar çıkartıyor. Burası da H kadar.
Sıvının yüksekliği önemli yani.
Sıvının yüksekliğine bağlı. Aynen, hiçbir şekilde kabın şekline bağlı değil. Yani burada da H kadar çıkartıyor.
Anladım hocam.
Burada da, burada da, burada da.
Anladım hocam.
Yani mesela ben sana şöyle bir tane kap çizsem Tonguç ve bunun içine böyle bir şey koysam. Şunu incecik bir tane boru koysam, burada böyle eşek kadar bir boru koysam, hangisi ne kadar yükselir desem diyeceksin ki bana eşit yükselir kardeşim diyeceksin.
Çünkü doğru. Anladım.
Kabın şekline bağlı değil. Bak kabın şekli buraya yazıyorum Tonguç. Önemsiz. Burası çok önemli ha.
Anladım hocam.
Çok önemli bak sana söyleyeyim şimdiden. Şimdi ödüllü sorumuzu yap.
Aa, ödüllü soru, yaşasın hocam.
Cevaplara gönder bakalım evladım.
Tamamdır hocam.